Değerli misafirlerimiz, Longoz projemizin lansman çekilişine hoş geldiniz. Programımız, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Murat Yıldız Bey'in konuşması, lansman çekilişimiz, parsellerin belirlenmesi ve kapanış olarak devam edecektir. Konuşmalarını yapmak üzere Yönetim Kurulu Başkanımız Murat Yıldız Bey'i mikrofona arz ediyorum.
Hanımefendiler, beyefendiler, değerli misafirlerimiz, Longoz projemizin lansman çekilişine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, geçen hafta Çatalca'da Ayazma iki projemizin lansman çekilişini gerçekleştirdik. Oradaki misafirlerimizin parsellerini verdik. Ee, bugün de e, Kırklareli'nin Demirköy ilçesi Longoz bölgesinde e, Longoz projemiz birinci etapın lansman çekilişini gerçekleştireceğiz. Değerli misafirlerimiz, biz şirket olarak e, hep şunu söylüyoruz. Bizim projelerimizin olduğu yerlerde e, sıradan yerler değildir. Bizim projelerimizin olduğu yerlerin hepsinin birer hikayeleri var. Burası da çok bambaşka, aurası çok güzel olan bir yer. E, ilk buraya geldiğim zaman, özellikle bu yoldan böyle geldiğimizde o ormanın içerisinde çok muhteşem böyle virajları, doğanın içerisinde böyle akıp gittiğiniz bir yolculuk ve soluğu gelip Longoz ormanların içerisinde Demirköy'de burada aldık. Buraya geldiğimizde, buraya baktığımızda çok ciddi hayran kalmıştık. Ve şirket olarak evet, e, özellikle bu deprem sürecinden sonraki e, süreçte e, Türkiye'de e, deprem fay hattı olmayan iki bölgeden bir tanesi olan Trakya bölgesinde e, bu aurada yatırım yapmamız gerekir diye düşünmüştük. Bu yatırımı yaparken de özellikle burada e, belediye başkanımıza, buradaki mülki amirlere özellikle teşekkür ediyoruz. Yatırım yapma noktasında bize çok ciddi desteklerde bulundular. Bulunduğumuz yer yaklaşık yüz dönüme yakın e, iki etaptan oluşan, e, her iki üç tarafı da derelerle kaplı, hatta buranın e, üç dereler bölgesi denilen bir lokasyondayız. Birinci etap projemiz e, şu gördüğünüz e, kırk dönüme yakın bir lokasyonda her iki tarafında orman olan, ikinci etap projemiz derenin öbür tarafında yine üç tarafında e, deresi olan, ormanı olan çok güzel, keyifli bir ortam. Burada üç etaplı bir projemiz olacak. E, bir tanesi de yine Demirköy'e tepeden bakan güzel bir lokasyonda tam ormanın göbeğinde almış olduğumuz elli dönüm bir arazi. Orası da Longoz üçüncü etap olarak burada Demirköy'de hayata geçirdiğimiz nezih, keyifli yaşam alanlarından bir tanesi olacak.
Ee, geçen hafta dediğim gibi biz çekilişimizi gerçekleştirdik. Bundan sonraki hafta da inşallah yine Trakya bölgesine yatırım yapmaya devam edeceğiz. Vize'de de Vize projemiz var. Oraya başlıyoruz. Oranın lasman çekilişleri gerçekleşecek. Vize projemizin birinci etap lasman çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugün buradaki lokasyonda gördüğünüz gibi muhteşem bir orman. Ee, yine e, şey Çatalca'dan çıktığımızda biz Karadeniz aksı üzerinde özellikle yatırımlarımızı orman içerisinde yapmaya devam ediyoruz. İşte e, Çatalca, Saray, Vize ve Demirköy. Bundan sonra muhteşem bir lokasyon İğneada, Karadeniz. Burada e, yine spor yapabileceğimiz çok güzel, çok keyifli alanlar var. E, kano e, etkinliği yapabileceğimiz alanlar var. Su samurlarından tutun her çeşit hayvanın e, burada olduğu dünyada e, Longoz ormanları çok keyifli, çok özel bir özellikle lokasyonu var. Dünyada Kanada'dan sonra Türkiye'de ıslak ormanlar dediğimizde en önde yerlerden bir tanesi işte burada İğne e, Demirköy'de Longoz ormanları. Birazdan çekilişi arkadaşlarımız gerçekleştirecekler. Bugün buradaki projemizde sekiz tane talihli misafirimiz olacak. Herhalde on üç tane burada e, müracaat yapan, kaporalarını yatıran arkadaşlarımız, misafirlerimiz olmuş. Birazdan çekilişimizi şeffaf bir şekilde hem misafirlerimizin huzurunda hem de Instagram'da canlı yayında geçen hafta Çatalca'da yaptığımız gibi çekilişimizi gerçekleştireceğiz. sekiz tane talihli misafirimize, komşumuza çekilişlerini, parsellerini vermiş olacağız. Ben e, çekilişte çıkan misafirlerimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, ondan sekiz tane çıkmayan misafirlerimize yine bir jest yapalım istedik. Burada da e, en azından e, yüzde on indirim yapalım. E, istedikleri, projenin istediği lokasyonunda bir parsellerini seçsinler. Liste fiyatı üzerinde yüzde on indirimimizi gerçekleştireceğiz ve onlara da isterlerse parsellerini teslim edeceğiz. İstemezlerse kaporalarını geri vereceğiz. Ee, biz yatırım yapmaya, üretmeye, keyifli, huzurlu projeler üretmeye devam ediyoruz. Ee, her açılışımızda, her organizasyonumuzda hep söylüyoruz. Biz işimizi güzel, keyifli yaptığımız sürece e, çığ gibi büyüyecektir. Şirket olarak aslında diğer projelerimizde hep e, ne yaptığımızdan kısaca bahsediyorum. Tekrarlar çok fazla olmasın ama yine burada da ufaktan bir bahsedeyim. Biz e, iki yüz metrekareden oluşan hobi bahçeleri oluşturuyoruz. İmara tabii herhangi bir yapımız yok. Biz hobi bahçelerimizi oluşturuyoruz. Altyapısını, pis suyunu, temiz suyunu, elektriğini, yollarını ve bütün her tarafı bir buçuk metre panel çitlerle çevirerek keyifli, huzurlu, yedi yirmi dört güvenlikli siteler oluşturuyoruz. Buralarda hobi bahçeleri yapıyoruz. Misafirlerimiz de o hobi bahçelerine ruhsatlı, plakalı ahşap görünümünde tiny house'larını getirip koyarak keyifli, huzurlu bir yaşamı sürdürüyorlar. Yine, e, birkaç tane özel bizim şirket olarak önem verdiğimiz noktalardan bir tanesi, biz yabancıya satış gerçekleştirmiyoruz. Biz, e, bekara, e, kiralamaya, e, kesinlikle izin vermiyoruz. Biz iki parselden fazla hiç kimseye yerde satmıyoruz. Biz nezih, keyifli müşteri profilimiz işte hakiminden, savcısından, iş adamından, e, doktoru, pilotu vesaire vesaire. Burada amacımız sınıflandırmak değil ama şuna çok önem gösteriyoruz. Nezih, kültür seviyesi yüksek, başkasını rahatsız etmeyen, güzel insanların bir araya gelebileceği projeler üretmeye çalışıyoruz. Biz bunlara çok önem veriyoruz. Biz önem verdikçe Türkiye'de bu segmentte, e, en öncü firmalardan bir tanesi olarak yolumuza devam ediyoruz. E, yine önümüzdeki hafta hava koşulları müsaade ederse önümüzdeki hafta veya bir sonraki hafta Vize'de, e, Vize birinci etap projemizin lansmanını gerçekleştireceğiz. Orada da misafirlerimize, e, parsellerini teslim edeceğiz. Biz özellikle doğa içerisinde, e, talep olduğu sürece bu lokasyonda işimizi güzel yaparak yolumuza devam edeceğiz. Bize, e, güvenen, e, gittiğimiz her yere akın akın gelen dostlarımıza, misafirlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu yolculukta ekip arkadaşlarıma özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Bunu tek başıma yapmıyorum. Ekip arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Her noktada imalatından tutun, gece güvenliğine kadar, gündüz güvenliğine kadar satış ekipleri, e, yine projelerin lokasyonlarını, e, bize önden giden, e, burası bizim tarzımıza uygundur diyen satışta, satın alma bölümünde olan arkadaşlar satışına kadar bütün her lokasyonda çok ciddi bir emek, çok ciddi bir koordinasyon var. Biz şirket olarak bunu koordine ediyoruz. Ülkemize hizmet etmeye devam ediyoruz. Ben bir kez daha, e, şimdiden parseli çıkan misafirlerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Katıldığınız için sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun.
Şimdi herhalde şeffaf bir şekilde misafirlerimizin huzurunda çekilişimize kimler katılmış bir bakalım. Ona göre çekilişimizi başlatalım bakalım.
Öncelikle Murat Bey konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Lansman çekilişimize toplamda on üç kişi katılmıştır. İsimlerini sayarak şu anda fanusa atacağız. Kübra Nur Başgül, Aylin Bayülken, Adem Oğuz, Sinem Çakır, Muharrem İlker Uyguner, Beste Göçmen Tüfekçi, Belgin Savan, Eda Polat, Melike Tuncel, Gizem İsen, Serkan Şahin, Gülşah Özarslan, Gözde Hatipoğlu. Evet, bütün isimlerimizi fanusumuza attık. İyice bir karıştıralım ilk önce. Nazan Hanım teşekkürler. İlk çekişini yapmak için Murat Yıldız'ı buraya davet ediyorum.
Evet.
İlk talihlimizi o seçsin.
Şimdi bütün misafirlerimizi isimlerini koyduk. Şeffaf bir şekilde hem misafirlerimizin huzurunda hem sosyal medyada bizi izleyen değerli misafirlerimizin huzurunda koyduk. Hayırlısıyla ilk Bismillah bu Ramazan günü ilk çekilişimizi yapalım. Bakalım ilk talihlimiz kimmiş? Eda Polat. İlk talihlimiz Eda Hanım.
Eda Hanım, şu anda bizi izliyorsanız hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Sizler de çekin bakalım bir.
Eda Hanım bizim bir önceki projemize de gelmişti, Paradise projemize. Orayı da çok beğenmişti. Ee, buraya da çok sevilerek katıldı. Hayırlı olmasını diliyorum. Evet, Nazan Hanım bir tane de siz.
Bismillah diyelim. Belgin Savan.
Evet. Hayırlısı olsun.
Belgin Hanım bizim bir önceki projemize de katılmıştı. Ayazma iki projesine. Oranın çekilişine katılmıştı. Orada çıkmamıştı. Burada şansını denedi. Hayırlı olsun diliyoruz.
Burada çıktı.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Tamam.
Bir tane de siz çekin.
Aylin Bayülken. Aylin Hanım'a hayırlı olsun dileyelim.
Hayırlısı olsun. Bir tane daha çekelim bakalım. Gülşah Özarslan.
Özel. Gülşah Hanım'a da hayırlı olsun.
Evet.
Sinem Çakır.
Hayırlısı olsun.
Sinem Hanım'a Ayazma iki projesi çekilişinden de çıkmıştı parselimiz. Buradan da çok istiyordu. Hayırlı olsun. İki projeden de.
Alt, altıncıyı da ben çektim.
Adem Oğuz.
Kaç oldu şu anda?
Adem Bey de bizim çok değerli konuklarımızdandır kendisi. Ee, çok uzun zamandır çekilişi bekliyor.
Altı tane mi oldu?
Hayırlı uğurlu olsun.
Yedinciyi de çekelim bakalım. Hadi bismillah. Muharrem İlker. Muharrem İlker Uygur.
Muharrem İlker Uygun. Uyguner.
Uyguner.
O da Adem Bey'in arkadaşı. İki arkadaş katılmışlardı.
O iki arkadaş yan yana.
Çok iyi oldu. Yan yana çıkmış oldu onlara da.
Hayırlısı olsun. Kaç tane oldu?
Son bir tane kaldı.
Yedi.
Ee, sonuncuyu da çekiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, sekizinciyi çekiyoruz.
Kübra Nur Başgül.
Evet.
Eşi Sarper Bey ile birlikte katılmışlardı. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hepsi güzel günlerde oturması dileğiyle.
İnşallah. Şimdi ne oldu? beş, beş tane misafirimiz açıkta kaldı şu anda, öyle mi? Evet. Ee, az önce konuşmamın başında da söylediğim gibi beş tane misafirimize projemizin istediği yerinde istedikleri parseli seçecekler. Ee, yüzde on indirim gerçekleştireceğiz. Ee, ve onlara yine yüzde elli nakit, yüzde elli, elli altı taksit seçeneğiyle e, isterlerse parsellerini teslim edeceğiz. İstemezlerse kaporalarını kendilerine geri göndereceğiz. Ee, hem onlara hem katılımcı bize güvenen bütün misafirlerimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Şimdi hem çekilişlerimizi gerçekleştirdik. Parsellerimiz de belli oldu. Misafirlerimize hayırlı uğurlu olsun. Çok keyifli, çok huzurlu bir e, projede çok güzel günler yaşayacaklar. E, bazı misafirlerimiz buraya gelmeden e, hem bizim projelerimizin lokasyonlarına güveniyorlar, şirketimize güveniyorlar, parsellerini aldılar. Ama geldiklerinde inanılmaz hayran kalacaklar. Buraya gelip de hayran kalmamak, bu doğayı, bu atmosferi görüp de hayran kalmamak bence imkansız. Ee, dediğim gibi lokasyonuyla, her şeyle çok güzel bir ortam, çok keyifli bir ortam. Ee, bir kez daha e, bütün misafirlerimize hayırlı uğurlu olsun. Longoz birinci etap projemizin satışları da bugünden itibaren başlamış oluyor. Ee, ben sizlere de satıştaki arkadaşlarıma, diğer ekip arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.